Herkese merhaba, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte duyurusu yeni yapılan Seedance iki nokta sıfıra bir göz atacağız. Gerçekten muhteşem şeyler vaat ediyor. Eğer bunları gerçekleştirebilirse bizim vay halimize diyebilirim. Çünkü edit kurgu işleri artık tarihe karışacak gibi gözüküyor eğer bu özellikle birlikte çıkarsa ve daha iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğini doldurmadan birçok yapay zeka aracı gördük ve yapay zekanın eksikleri yani gün geçtikçe azalmaya başladı. Hani bundan iki üç sene önce yayınlanmış Will Smith'in makarna yerkenki yapay zeka videosunda ne böyle bir el tutarlılığı, ne bir yüz tutarlılığı, ne de düzgün bir fizik hareketi görüyorduk bundan iki üç sene önce. Fakat şimdi yapay zeka öyle bir hale geldi ki bırakın video üretmeyi, artık herkes buradan kendine özgü şeyler üretebiliyor. Yapay zeka bambaşka bir hale geldi. Yani ben şu an artık oturup After Effects bile açmıyorum ki Seedance iki nokta sıfıra biraz sonra bahsedeceğim özellikler arasında beğendiğiniz bir tane videoyu atıp daha sonrasında o beğenmiş olduğunuz video gibi sizlere edit yapabiliyor. Yani After Effects'te biz haftalarımızı, aylarımızı harcadığımız projeleri sadece ona yapmak istediğiniz referans videoyu yüklüyorsunuz ve oluşturmak istediğiniz yerle alakalı sadece bir tane fotoğraf yükleyerek o aylarca uğraşılan emeğin yerine konulabilecek bir iş çıkartacak sizlere. Seedance iki nokta sıfırın, ee, özelliklerinden bir tanesi buydu mesela. Zaten gündelik hayatımda çok çok yoğun bir insandım. Bir de bu süreç içerisinde artık yapay zekayı takip etmeye, e, çalışıyorum. Ama gözümü açıp kapatıyorum ve yeni bir tane daha yapay zeka aracı doğmuş ve onlar da gerçekten muhteşem, e, şeyler bizlere vaat ediyor. Hadi gelin şimdi Seedance iki nokta sıfırın bizlere neler vaat ettiğine bir bakalım. Higgsfield sitesine giriş yaptım ve buradan da Seedance iki nokta sıfırın bizlere neler vaat edeceğiyle alakalı bir blog yazısı var. Arkadaşlar açıklamalar kısmına koyacağım. Siz de okumak isterseniz, bakmak isterseniz buradan bakabilirsiniz. İsterseniz de buradan mailinizi girerek bu yapay zeka aracı tanıtıldığında sizlere bir tane e-posta düşebilir hatırlatma için. Şimdi ilk özelliğimiz tek bir tıklamayla video oluşturma özelliği arkadaşlar. Bu ne demek? Hani videonun başında söylemiştim ya, tek bir tıklamayla artık bütün editleri alıp kopyalayabileceğiz diye. Bu o işe yarayacak olan özellik. Atıyorum siz Instagram'da gezerken bir tane editi çok çok beğendiniz ve daha sonrasında o editi indirip kendi videonuzu veya fotoğrafınızı yükleyip daha sonrasında hiçbir zahmete girmeden beğenmiş olduğunuz videonun birebir aynısını kendi markanız için veya işte kendi arabanız için, işte araba editi için örnek verirsem oluşturabileceksiniz. Burası beni zaten benden alan kısımlardan bir tanesi oldu ve bunu tek bir cümleyle yapabileceksiniz. Yani karmaşık promptlara vesaire ihtiyacınız olmayacak. Yani referans videoyu atacaksınız ve daha sonrasında da kendi fotoğrafınızı yükleyip diyeceksiniz ki referanstaki videonun aynısını benim için de uygula tarzı bir şey yazdıktan sonra aynı edit türünü de kendiniz için oluşturabileceksiniz. Yani bu olursa zaten After Effects'in yavaş yavaş e, mezar taşını dikebiliriz anlamına geliyor. Eğer bu özellik yüzde yüz güzel bir şekilde çalışırsa. Onun haricinde çoklu kontrol özelliği var arkadaşlar. Bu ne demek? Hani on iki adete kadar materyal yükleyebileceksiniz. İşte fotoğraf olsun, video olsun, ne bileyim metin dosyası olsun, ses dosyası olsun vesaire vesaire. Bunların hepsini yükleyip Daha sonrasında bunu bir sinema filmi haline getirebilirsiniz. Hayalinizdeki şeyi çok daha böyle detaylı bir şekilde yapay zeka aracına verebileceksiniz ve bu da kısa bir sürede hayalinizdeki işi yapmanıza olanak tanıyacak bir özellik olacak. Evet, yani burada her yapay zeka tanıtıldığında mutlaka bu özelliği zaten söylüyor. Bunu çok da şey yapmayacağım. İşte karakter tutarlılığı, mekan tutarlılığı çok üst seviyede olacak diyor. Evet, bakın burada sinema sektörüne de ufaktan da bir el atılmış gibi hissettim ben. Multi kamera özelliği gelecek. Bu ne demek? Atıyorum bir tane video çektiniz ve e, videonuzu uzatmak istiyorsunuz veya işte farklı bir sahne daha üretmek istiyorsunuz. Kurgunuz kısa kaldı vesaire. Burada da videonuzu atıp birden fazla kamera kullanarak oluşturmak istediğiniz sahneyi birebir oluşturuyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten sağ tarafta örneği var. Buna sadece atıyorum adamın koşu videosunu atıyorsunuz ya. Daha sonrasında da bu birden fazla kamera kullanarak bu adamın koşuşunu birden fazla kamera şeklinde e, oluşturabilecek. Bu da gerçekten e, beni mest edenlerden bir tanesi. Bir sonraki özelliğimiz ise aksiyon sahnelerinde kamera hareketlerini ve oradaki aksiyonda herhangi bir bozulma olmadan videolar oluşturabileceğiz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi kamera hareketleri falan e, tam bir aksiyon sahnesindeki e, kamera hareketleriyle birebir aynı. Gerçekten eğer bu tutarlılıkla çıkarsa ve bu kadar bozulmadan ve bu kadar düzgün bir şekilde çıkartabilirse gerçekten bizi iki üç sene sonra çok daha farklı e, işler konuşuyor olabileceğiz yapay zeka dünyasında. Ya tabii ki de bunlar ilk çıktığı zaman yüzde yüz doğru bir şekilde çıkmıyor. Yani sonuç olarak bunlar zamanla gelişiyor. Yani videonun başında söylediğim gibi iki üç sene önce Will Smith makarna yiyemezken bugün konuştuğumuz şeyler bunlar yani. Ve bundan iki üç sene sonra bunlar bize normal gelecek ve yeni tanıtılan özellikler hakkında acaba demeye başlayacağız. Burada yine bakın e, bir tane aksiyon sahnesi var. Ya şuradaki karakter tutarlılığı, ya özellikle şu su fiziğinin yapay zeka ile üretilmiş olmasına bile insanın aklı ermiyor gerçekten. Çünkü aramızda eğer üç boyutlu modelleme ile uğraşanlar varsa suyu modellemek ne kadar zordur çok çok iyi bilirler. Ve burada gerçekten kusursuza yakın işler çıkartıyor. Hani elbette kendini ele verdiği yerler var. Atıyorum bak şu takla atan kızların ayak kısımlarında biraz sıkıntılar var. Ama bunlar dediğim gibi çözülmeyecek şeyler değil. Ama az önce de söylediğim gibi eğer edit kurgu kopyalayabilirsek bu saatten sonrası için yapay zeka dünyasına e, gerçekten artık geçiş yapmak gerekecek. After Effects'leri bilgisayarlardan silip komple artık yapay zekaya dönecek gibi duruyor bizim sektör. Ve hepsi bu kadar. Arkadaşlar gerçekten Seedance iki nokta sıfır benim aklımı başımdan aldı diyebilirim. Şuna yemin edebilirim. Bundan yaklaşık bir iki üç sene sonra müşterilerden hani artık şey duyuyoruz ya. Hani CapCut var, Premiere Pro'ya ne gerek var vesaire diyordu ya müşteriler. Hani bunu şimdiden söyleyebilirim ki iki üç sene sonra da e, insanlar bize gelip diyecek ki ya yapay zeka var, sana ne gerek var? Ben zaten istediğim her türlü efektli videoyu üretebiliyorum yapay zeka sayesinde diyecek. O yüzden de bu ara yapay zeka araçlarını çok çok iyi takip edin, benden size bir tavsiye olsun. Ee, videoyu sonuna kadar izlediğin için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.